Şeker hastalığı mı, diyabet mi? Çocuklarda diyabet sık mı görülür? Diyabet bir takım oyunu mu? Diyabet yönetimi için dikkat edilmesi gerekenleri sağlık ve yaşam tarzı koçu Neslihan Sipahi anlatacak. Az sonra.
Evet, iyi ki varsın devam ediyor. Sağlık ve yaşam tarzı koçu Neslihan Sipahi. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim çok şükür. Bugün e, diyabetten bahsedeceğiz. Tip bir diyabetten bahsedeceğiz. Tip bir bir diyabet nedir?
Evet, aslında e, ülkemizde diyabet türleri sadece tip bir değil.
Öncelikle bundan bahsedelim.
Yani tip bir, tip iki diyabet, gestasyonel diyabet.
Evet.
Ama benim özellikle çocukluktan diyabet, tip bir diyabet olduğu için e, belki bunu, evet, belki bunu biraz daha fazla konuşuyor oluruz.
Evet. Sizin de böyle bir öykünüz var. Evet.
E, benim tip bir diyabetle tanışmam yirmi iki yıl oldu. Aslında en basit haliyle tip bir diyabeti tanımlayacak olursak, e, pankreasın insülin üreten kısmının zarar görmesi ve bu beta hücrelerinin insülin üretmemesi sonucu bizim bunu günlük yaşamda e, insülin pompası ya da insülin enjeksiyon sistemiyle dışarıdan alıyor olmamız. Yani günlük yaşamda aslında yapay pankreası taklit ederek yaşıyoruz.
Nasıl anladınız bunu? Ya da siz çocukluğunuz, aileniz nasıl anladı?
O zaman şöyle, ilk etapta hemen anlamamız kolay olmadı tabii. Çünkü yirmi iki yıl önce bundan bir çocuğa kondurmak diyabeti çok kolay değil.
Evet.
Ee, o zaman bu kadar diyabetle ilgili algı da yok, seminerler, eğitimler de yok. Ee, hızla kilo vermeye başladım. Ee, çok su içmeye başladım. Ee, çok sık idrara çıkmaya başladım. Yani o kadar su içiyordum ki gece kalktığımda sebil bana yetmiyordu. Ee, bütün bunlar olmaya başladığında e, tabii biraz işkillenmeye başladık. Ve bir gün Bağdat Caddesi'nde yürürken kendimi bayılacak gibi hissettim. Bunun sonunda da yapılan testlerde diyabet tanısı konuldu. Aslında zaten tip bir diyabet e, bulguları çok anlık ortaya çıkar. Yani gürültülü bir şekilde kendinizi hastanede bulursunuz. E, iki hafta öncesine kadar hiçbir şeyiniz yokken e, bir anda bu semptomlarla karşılaşabilirsiniz.
Yavaş yavaş değil yani. Ee, aslında belki de vücudunuz da yavaş yavaş ilerliyor ama siz e, birden o dediğiniz gibi hani gürültülü bir şekilde hastanede kendinizi bulursunuz.
Hayır.
Birden belki e, etkisini mi gösteriyor? Böyle mi oluyor? Kaç yaşındaydınız bu arada?
Şöyle, on dört yaşındaydım. Tam ergenlik çağına girerken aslında biliyorsunuz toplumda daha çok sayısı fazla olan ve e, erişkin diyabet dediğimiz daha çok şişmanlıkla ortaya çıkan ileri yaş diyabeti tip iki diyabettir.
Evet.
Tip iki, tip iki diyabet e, biraz daha yavaş ve sinsi ilerler ve kendisini öyle gösterir. Fakat tip bir diyabette e, çok yavaş ilerlemesi diye bir söz konusu e, yok. E, dolayısıyla böyle iki üç hafta içerisinde e, mutlaka bu fiziksel semptomlarla kendinizi hastanede buluyorsunuz.
Peki hep e, şöyle biliriz, hani e, gelişmiş, gelişme çağında işte büyüklerde, annelerde, babalarda, belki yaşlılarda işte şeker hastalığını duyuyoruz. Ama e, son zamanlarda gençlerde de çok duyuyoruz. Peki çocuklarda da fazla mı e, sayısı? Çünkü siz koçluk yapıyorsunuz bu konuda.
Evet.
E, onu da soracağım nasıl karar verdiniz diye ama çocuklarda sayısı yüksek mi?
Evet. Çocuklarda bugün Türkiye'de yirmi bin kadar tip bir diyabetli çocuk var. Zaten tip bir diyabetin en çok gözlemlendiği ve pik yaptığı yaş aralığı iki altı yaş ya da on on dört yaş arası. Dolayısıyla oldukça çocuk diyabetlimiz var. Ama dediğim gibi şeker hastalığı diye algılanan halk arasında daha çok yetişkin diyabet olarak bilindiği için böyle genç ya da küçük yaşlarda bir diyabetliyle karşılaşıldığında hani genelde aldığımız tepkiler, aa bu yaşta mı, sizde de mi var, bir çocukta da mı oluyor gibi tepkilerle karşılaşabiliyoruz.
Evet. E, haliyle onların psikolojileri de hani diğer arkadaşlarına göre belki hani okul hayatlarında etkilenebiliyorlar. Siz de koçluk yapıyorsunuz. Nasıl karar verdiniz?
Koçluk aslında benim iki bin on yılından beri kanıta dayalı koçluk uygulamaları hem ilgi alanımda hem zaten oldukça aktif çalışıyordum, içerisindeydim. Tabii yirmi iki yıl böyle bir tecrübeyle yaşayınca,
Evet, siz de bu psikolojiden geçtiniz çünkü az çok ne düşündüklerini biliyorsunuz.
evet, evet koçluk yönümün de güçlü olduğunu anlayınca aslında insanlara yol göstermek, e, motivasyonel olarak yardımcı olmak ve ışık tutmak istedim. Ve en önemli bu kararımda aslında beni tetikleyici nedenlerden biri de diyabetin asıl hastaneden çıktıktan sonra, yani yanımızda bir sağlık profesyoneli olmadan e, evde ve hayatın içerisinde başladığını anladım. E, burada da koçluğun ne kadar kıymetli olduğunu, özellikle yurt dışında bu sistem çok yaygın, e, bir diyabetlinin yaşamına nasıl pozitif bir etki yarattığını kendi tecrübelerimle de anlayınca açıkçası son üç yıldır da kendi danışmanlık firmamda bunu yapıyorum.
E, bu bir takım oyunu mu aslında?
Diyabet kesinlikle Büşra Hanım bir takım oyunu. Yani herkesin bu takımda rolü farklı, multidisipliner bir yaklaşımla yönetilmesi gereken e, diyetisyeniyle, diyabet hemşiresiyle, doktoruyla, psikoloğuyla ve sosyal destek uzmanıyla e, bir takım oyunu. Eğer bunu gerçekten bir ekip olarak biz yönetirsek, bir takımdan destek alırsak e, bir diyabetlinin hayatına çok daha pozitif etki ediyor.
Peki e, var mıydı mesela sizin zamanınızda da hani e, böyle koçlar destek çıkabilecek hem psikolojik anlamda hani yanında bir destek e, olabilecek birileri var mıydı sizin de?
E, ilgilenen birileri vardı ama ben özellikle ergenlik döneminde e, bocaladığım, böyle kendimi kötü hissettiğim bir dönemde e, yurt dışında koçluk yapan bir diyabetli abladan destek almıştım. Ve onun e, motivasyonel olarak bana yol arkadaşlığı yapması E, bana inanılmaz olumlu etki sağladı. E, yurt dışında çok yaygındı ama Türkiye'de, e, bir iki kişi falan ilgileniyordu bu konuyla diyene-, diyebilirim. Çok fazla yoktu benim zamanımda.
Evet. Ben de ilk, ilk kez duyuyorum biliyor musunuz? Yani en azından yani Allah göstermesin böyle bir şey e, başına geldiği zaman e, bir evet anne olarak hani araştırırsın, bulursun işte e, çocuğuma neler yapabilirim diye düşünebilirsin.
Hı hı.
Ama onların o tam e, belki de ergenlik döneminde siz diyorsunuz ya on dört yaşında e, kontrol altına alamayabilirsiniz. Başkası arkadaşlık yaparak belki sizin gibi böyle bir e, arkadaşı olması aynı zamanda aslında siz onların arkadaşısınız, öyle değil mi?
Hı hı. Evet, aslında her yaş grubuna göre koçlukta o eşit mesafeyi sağlayabilmek. Hep danışanınızla aynı mesafedesinizdir ya koçluk seanslarında zaten.
Evet. Evet.
Benim burada aynı şeyleri de yaşıyor olmam ve aynı yolculuktan geçmem, e, tabii bu mesafeyi biraz daha yakınlaştırıyor. Yani ağaçtan düşeni, ağaçtan düşen anlar.
Şey bir de aslında değil mi? Şöyle aslında bakın bana bir şey olmadı, gayet yaşıyorum, gayet her şey yolunda. Ben de geçtim sizin geçtiğiniz yollardan ve size e, bu şekilde örnek olacağım da oluyor aynı zamanda değil mi?
Evet, yani tip bir diyabet dediğimizde aslında bir insülin hormon eksikliği. O yüzden biz diyabetliler de e, şeker hastalığı kelimesini çok kullanmaktan hoşlanmayız. Çünkü e, bir tip bir diyabetli, hatta tip iki diyabetli de gerekenleri yaparsa normal sağlıklı bireyler gibi hayatlarını sürdürebilirler. E, bugün tüm dünyada, yani Real Madrid'in futbolcusundan tutun bir sürü örnek verebileceğim başarılı insanlar var. E, dolayısıyla hastalık kelimesini zaten hak etmiyor. Biz de motivasyonel olarak kullanmayı tercih etmiyoruz.
Evet. Şeker mi, diyabet mi peki?
E, tam biraz bahsettiğim konu aslında.
Evet.
E, daha çok halk arasında şeker hastalığı olarak bilinir. Şeker hastalığı olarak bilinen kısımda daha çok bu yetişkin, yaşlılarda görülen, e, kilolu insanlarda görülen tip iki diyabet türü. E, dolayısıyla e, dediğim gibi biz bu algıyı kırmaya ve daha çok diyabetli demeyi tercih ediyoruz.
Evet, şu an e, ekranların başındaki seyircilerimizden de mutlaka vardır yaşayanlar. Onlara ne e, tavsiye edersiniz böyle ailelere?
Ya ilk başta diyabet tanısı aldığımızda bir şok, inkar durumu oluyor. Çok normal çünkü diyabetten öncesi sonrası diye bir durum var. Yani diyabetle hayatınızın içerisinde bir kere artık yeni bir yaşam şekli rutini sizleri bekliyor olacak. Bu rutine öncelikle ayak uydurmak, iyi bir eğitim. Çünkü bilmediğimiz şeyden korkuyoruz. Yani burada gerçekten insancıl bir hekimden ve ekipten destek almaktan tutun, E, takip ettiğiniz, okuduğunuz kaynaklar, rol model aldığınız kişiler, e, sağlıklı beslenme planı oluşturmak, mutfak düzenine dikkat etmek, e, egzersiz planına dikkat etmek, stresi yönetmek gibi aslında bunu tam böyle bütünsel koçluk sistemi dediğimiz üç yüz altmış derece diyabet gibi ele almak gerekiyor.
Peki e, kimler sizden destek alıyor daha çok?
Tip bir diyabetli, tip iki diyabetli danışanlarım var ama daha çok kimler geliyor derseniz tabii araştırdıkları zaman benim de diyabet çocukluktan başladığı için daha çok çocuklar ve aileler.
Hı hı.
Yani biliyorsunuz bir çocuk diyabet teşhisi aldığı zaman artık diyabet sadece onun diyabeti olmuyor. Ailenin de diyabeti, en yakın çevresinin de diyabeti, okul öğretmeninin de diyabeti. Onların da eğitim ve bilinçli olması çok önemli. Daha çok aileler ve çocuklar tercih ediyor.
Evet, e, çok güzel bir sohbetti. Aslında soracağım çok sorun var ama e, Tuğba Kavak'ın çok güzel bir V T R'si var. Birlikte onu izleyelim. Ayaklarınıza sağlık diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.